Merhaba işte arkadaşlar, işte slime'ımız 10 dakika oldu. Slime'ımızı göstermek için bir tane bir şey yapmak istiyoruz kardeşimle.
Hadi babacığım, kaldır sen de.
Gel ama gel.
Oo. Artık slime'larımız.
Hadi. Arkadaşlar sesini dinlememi istiyor.
Yakından mı gösterelim? İçerisinde sim de var, değil mi?
Evet. İçerisinde yeşil sim ve kırmızı sim var.
Benim de.
Bakalım babacığım seninkinde.
Yeşil,
Kardeşimin içinde de kırmızı ve yeşil sim var. İkimizinki de aynı.